Togg alır mısınız?
Kesinlikle düşünüyoruz.
Eski devirler bitti artık.
Geldi malı. Çok da mutluyuz.
Gören gözlerini alamadı, kimi de yanından bir an olsun ayrılmadı. Türkiye'nin ilk yerli ve milli otomobili Togg, İstanbullularla buluştu.
Sınırları zorlamak ne demek onu göreceğiz şimdi. İşte Togg, işte Gemlik mavisi ve işte sözün bittiği yer. Kusursuzluk daha aracın girişinde, ön panelinde başlıyor. İşte lale figürü kültürümüzden geliyor. Bitti mi? Bitmedi. İçi de dışı gibi kusursuz. İşte görüntü, işte söylemek istediğimiz adeta bir uzay üstünü andırıyor. Bitti mi? Yine bitmedi. Ve işte son söz. TOGG'la vatandaşlar deneyimleme merkezinde buluşuyor. Vatandaşlarımız geliyor, görüyor, dokunuyor ve kararını veriyor. İşte Togg. Etkilendik mi?
Evet, çok etkilendim görüntüsünden.
En çok neyinden? Başka?
Başka e, elektronik olmasından tabii ki de.
Togg alır mısınız?
Kesinlikle düşünüyoruz.
Deneyimleme merkezinde sergilenen TOGG'a ilgi çok büyüktü. İhtişamı ve tasarımı herkeste hayranlık uyandırdı.
Öyle bir araç düşünün ki evinizdeki bütün akıllı cihazlara müdahale edebiliyorsunuz. Örneğin elektrikleri açıp kapatabiliyorsunuz. Yetmiyor, çamaşır ve bulaşık makinesini yönlendirebiliyorsunuz. Yine yetmiyor. Evden çıktınız, bir baktınız garajın kapısı kapalı ama açmanız gerekiyor. Nasıl yapıyorsunuz? İşte bir tuşla bu şekilde garaj kapısını açıyorsunuz. Bu da yetmiyor. Diyelim ki yakın bir arkadaşınızın doğum günü. İşte Togg bu gösterge panelinde en uygun organizasyonu sürücüsüne tavsiye ediyor.
Akıllı cihaz. Çünkü ürün gerçekten çok akıllı. Yani evinizi bile kontrol edebiliyorsunuz uzaktan. Geleceğin otomobili.
TOGG'un sahip olduğu yetenekler de tam not aldı. Kimi de sürüş keyfinin tadını çıkardı.
Bir de rakamların diliyle TOGG'u rakipleriyle kıyaslayalım. Diyelim ki İstanbul'dan İzmir'e yola çıktınız. İşte TOGG'un rakamları. Seyahat maliyeti iki yüz seksen dört lira. Şöyle kameramızı çevirdik. Diğer rakibi dokuz yüz otuz altı lira harcıyor. Yetmiyor. Karbon emisyonu TOGG'da sıfır. Çok önemli. Rakibi dokuz yüz otuz bir gram karbon emisyonu harcıyor.
Dünya markası olmayan da zaten şu anda adım büyük bir adım atıldı ve kendine kanıtladı. Buna çok inanıyorum. Gurur verici bir şey.
Türkiye'nin ilk yerli ve milli otomobili TOGG'un ön satışı Şubat ayında başlayacak, Mart'ta da yollarda olacak.